Koşullar değişir, pist değişir, mesafe değişir, kazanan değişir. Ama hipodrom.com'da oynadığın oran değişmez. Çünkü çok beklenen, hep istenen sabit oran hipodrom.com'da. Yarışseverlerin tercihi de değişmez. Hipodrom.com. At yarışı burada oynanır.
Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Haftanın açılış yayınında Padok Global programında Turf Paradise yarış programı değerlendirmek üzere sizlerin karşısındayız. Naçizane 6 koşulu Turf Paradise yarış programına dair yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Öncelikli olarak herkese keyifli seyirler, bol şanslar diliyorum. 6 koşu var demiştim. Klasikleşmiş üzere normal 7'li pres ayağından başlıyorduk bildiğiniz gibi. Direkt olarak altılı ganyanın başlangıç ayağından başlayacağım sözlerime. 7 koşunun katıldığı bir mücadele olacak. Çıkan atlar muhtemelen aramızdaki saat farkından kaynaklı olarak takriben 9.30 gibi belli olur diye düşünüyorum. O yüzden mevcut koşan atlara göre değerlendireceğiz çıkan atları bilmediğimiz için. Sonrasında güncelleme gerekirse şayet halihazırda normal kurguma göre paylaşmış olduğum hipodrom.com yorumlarımı ve tahminlerimi çıkan atlar sonrası da düzenleyeceğimi de söylemek isterim. 7 koşu katılacak, 7 at katılacak bu koşuya. İlk sırada önereceğim isim ise bu koşuda süratli bir yarış beklentim söz konusu olduğu için aslında kendisi süratli bir isim fakat bugün özellikle 3 numaralı Bengigo, 4 numaralı Lucky Burglar gibi ayağına seri olan atlar ve bunlara yine 5 numaralı Arizona Reina ismine dahil olmasıyla beraber süratlenmesi muhtemel yarışta. Önlere yakın konumlanıp bu sefer bekleme yönünü sahaya yansıtacağını düşündüm ve son yarışında güzel kazanan 6 numaralı Unrivaled Queen ismi benim ilk sırada önereceğim isim olacak bu koşu üzerinde sizlere. Son yarışını kazandığı performansını izledim. Gayet başarılı. Carlo Lopez binmişti o gün için. Yine bu hipodromun iyi jokeylerinden bir tanesi. Bir başka etkili binici olan Orlando Mojica ile bugün için start alacak ki son yarışında kazanırken bugünkü rakiplerinden 1 numaralı Savona ismini de 1,5 boy farkla 1100 metre mesafede geride bıraktığını söylemek isterim. Ama genel manasıyla da Savona'ya da hakimiyeti gözlerden kaçmayan bir detaydı. O yüzden bugün için son yarışında önde liderliği alıp da geçmişti ki istese o tempolara bugün yine çıkabilir. Ama ayağına seri isimler var yarışta. 3 numaralı Bengigo, hadi onu çim pist performansından dolayı kumu eksik diyelim, ona şans tanımasak bile 4 ve 5 numaralı atlar özellikle gerçekten ayağına çok seri atlar. İkisinin ön tarafta liderlik mücadelesinde geçeceği yüksek tempoda başlayacak olan bir yarışta bunların hemen arkasına konumlanıp onlardan bayrağı düzlük üzerinde devralıp kısa olan Turf Paradise düzlüğünde de etkili düzlük sprintiyle arkadan gelecek rakiplere direnebilir. 6 numaralı Unrivaled Queen ismi benim ilk önereceğim isim. 7 numaralı Sharp Attitude ismiyle devam edeceğim.
Kum pist performansı gayet başarılı bir isim. Bu mesafede start aldığı 7 yarışın ikisinde ikiliyi bozmamış bir at. Esasen düzlü lider döndüğü yarışlarda daha başarı sağlayan bir isim ama son yarışında yapmış olduğu dereceye bakıldığında bugünkü rakiplerinden 6 numaralı Unrivaled Queen'in kazandığı dereceden daha iyi bir performansla sahadan üçüncülükle ayrıldığını da söylemek gerekiyor. O da yine son yarışında bekleme yönünün de aynı zamanda olduğunu gösterdi. Aradan dönmüş olduğu bir mücadeleydi son yarışı. Yani yaklaşık olarak 8 aylık bir sürede koşmamıştı. Turf Paradise sezonunun açılmasını bekleyen bir isimdi. O yüzden gördüğü o yarışın ardından artan kondisyonuyla birlikte bugün daha iyi bir performansa imza atacaktır. 7 numaralı Sharp Attitude ismi de benim ikinci sırada önereceğim isim olacak. Şimdi önde 3'ü saydık, 4'ü saydık, 5'i saydık ön tarafta kaçabilecek bir isim olarak. Bir de bunlara 6 eklenirse, 7'de ön tarafı kaçırmayayım diye bir de o ön taraf içinde kümelenirse yarış arkadan gelecek olan sprinter bir isme direkt olarak çıkabilir. Bu isim de kim? 6 numaralı Unrivaled Queen'in kazanmış olduğu mücadelede 1,5 boy gerisi yarışı tamamlayan ve bugün 100 metre kadar daha uzayan mesafede şayet beklediğimiz atların da ön tarafta süratli bir tempoya kavuşmasıyla birlikte yarış kendisine çıkarsa 1 numaralı Savona'da rakipsiz halde koşabilir bu koşuyu. Son iki yarışında üzerinde olan ve birincilik, ikincilik elde ettiği Daniel Vergara idaresinde sprinter karaktere sahip 1 numaralı Savona'da bir kulvardan çıkacak olması da avantaj. Ne açıdan avantaj? Turf Paradise düzlüğüne çıkıldığında düzlükte biraz savrularak dönüyor atlar. Bir kulvardan çıkacağı için bariyer dibinde yerini iyi alabilirse şayet bu isim süratli tempodan direkt ekonomik şekilde koşma imkanı da kazanacağına o bariyer dibinde açılan kulvardan direkt olarak dalıp arkadan gelecek rakiplere bariyer dibinde kuvvetiyle birlikte karşılık verebilir. Bir numaralı Savona'da etkili koşması beklenen bir isim bu koşu özelinde. Son olarak da koştuğu yarışlarında kolay kolay liderliği kimseyi bırakmayan seri isim 5 numaralı Arizona Reina'da son yarışında aradan dönmüş olduğu bir mücadeleydi. O gün liderliği alamadı ama liderliği alamadığı mücadele gerçekten hem kağıt üzerine daha sert bir rakiplerle beraber koştuğu bir koşuydu. Hem de kulvar dezavantajı söz konusuydu o gün için. Süratli isimler biraz da bariyer dibine yakın kulvarlardan çıktığı için liderliği alması çok zorlaşmıştı ve akabinde de zaten bu o koşudan da sahadan 5. ayrılmıştı. Bugün ok gibi fırlayıp bir anda liderliği alırsa bu sefer 1200 metre mesafede, mesafe biraz kendisine uzun olsa da alacağı avansla bir beyaz bayrak aynışı imza atabilir diye sigorta olarak da 5 numaralı Arizona Reina'yı da şans tanıdım. Esasen 6-7-1 bu üç ismin bu koşuda ağırlıklarını hissettirmelerini bekliyorum. 5 de bana göre yarışın sanki sigortası olacakmış gibi. Geldik gün ikinci koşusu altılı ganyanında ikinci ayağına. Şimdi bu koşuda start alacak atların birçoğu çim pist performansı daha iyi olan atlar. Yani ben hatta programa baktığımda özellikle bu koşuyu incelediğimde tam tersi aslında çime kayıtlı olup pist değişikliğine göre kumda koşması muhtemel atların ağırlıklı olduğu programlara şahidiz birçok kez ama öyle bir program olmuş ki ikinci koşuda öyle atlar kayıtlı olmuş ki sanki yarış kumdan çime alınacakmış.
Ona göre de çim pist ağırlıklı atların bir araya geldiği bir mücadele gibi olmuş ikinci koşu. Haliyle biraz kalabalık tuttum ama çim pistte daha etkili olup kum pistte eksik olan atları da mecburen yazmak zorunda kaldım bu koşuda. Ama koşunun gidişatına bakıldığında iki seri isim ön tarafa çıkacak. 4 numaralı Maximum Capacity ve 5 numaralı Nightline isimleri ayağına gerçekten iki seri isim ve liderliği almaktan başka çaresi olmayan atlar. 4 numara uzun mesafe tecrübesiyle birlikte bu koşuda ağırlığını hissettirebilir gidişat noktasında. Ancak 5 numaralı Nightline'da 4 numaradan daha seri start alan bir at. Ben önde 4 ile 5'in özellikle kapışmasını, hatta bu koşuda Ekürler'den 10 numaralı Sanger'da son yarıştaki ikinciliğinde ön tarafta liderliği alarak bir ikincilik yapmıştı. O da ekürüsüne özellikle fayda sağlayarak öne gelip de tempoyu daha da yükseltirse 8 numaralı Bert's Prospect ismi yarışın en şanslı atı haline gelir. Kum pist noktasında zaten çok başarılı bir performansa sahip bir isim. Son yarışta Delmar Hipodromu'nda bugünkü rakiplerinden daha klas atlarla beraber start almış ve sahadan üçüncülükle ayrılmıştı ki ilk kum pist deneyiminden de gayet başarılı bir şekilde ayrılmıştı son yarışında. Bugün nispeten daha uygun bir grupta start alacak. Turf Paradise Hipodromu'nda yapmış olduğu son yarış galobunda da 635-60 gibi çok dereceli bir sprint gerçekleştirmiş. 8 numaralı Bert's Prospect ekürlerden benim ön plana değerlendireceğim isim olacak bu koşuda. 9 numaralı Rhodesia bu mesafede start aldı. 4 yarışın birini kazandı. İkisinden de tabelanın içinde yer aldı. Henüz bu mesafede kazanma başarısı olmamasına rağmen hem Turf Paradise Hipodromu'ndaki başarısı hem de uzun mesafede yarışın da süratli gitmesiyle beraber şansının da olabileceği bir gerçekken 9 numaralı Rhodesia'da bence 8 numaralı Bert's Prospect isminin en ciddi rakibi gibi durmakta. 8 ve 9'u ilk sırada yazalım. 3 numaralı Run Bryce Run. Şimdi bu mesafede 7'de 1 yapmış bir isim. Şu yarış şu atlarla çim piste koşulmuş olsaydı bu atla alakalı çok farklı şeyler söylerdim. Ancak Turf Paradise Hipodromu'nda start aldı. Son 4 çim pist mücadelesinde çok başarılı sonuçlar elde etti ve Turf Paradise Hipodromu'nu sevdiğini gösterdi. Bu atla alakalı tek soru işareti pisti yapabilecek mi? Eğer ki kum pist noktasında bir sıkıntı yaşamazsa Turf Paradise kumunda yarışın gidişatıyla 3 numaralı Run Bryce Run da etkili koşabilecek bir isim olacaktır. Ona da 3. sırada şans veriyorum. Sonrasında bakıldığında 4 numaralı Maximum Capacity. Eğer ki önde 5'ten erken sıyrılırsa yahut 5'in ilk kez mesafe deneyimleyecek olmasıyla birlikte önüne onu alıp sen devam et. Zaten uzun mesafede etkileneceksin. Ben senden bayrağı bir şekilde bir yerde devralırım. Düzlüğü ben lider dönerim gibi bir taktik benimser. Akıllıca koşabilirse binicisi 4 numaralı Maximum Capacity de o zaman iddialı bir performans göstermesi beklenen bir at olacaktır. Ona da 4. sırayı verdim. 8, 9, 3 ve 4. Bu saymış olduğum 4 isim benim öncelikli olarak önereceğim atlar olacak sizlere. Sonrasında ise 5 numaralı Nightline eğer ki ilk uzun mesafe deneyiminde ön tarafa kendisini atar ve grubu kandırabilirse 5 numaralı Nightline'da bir beyaz bayrak yarışı izletebilir bizlere. Son sıradan da yine 3 numaralı Run Bryce Run'da dediğim gibi şu yarış şu atlarla çim piste koşulmuş olsa çok farklı şeyler söyleyebileceğim. Ama kumu eksik olduğu için son sıradan yazdığım 6 numaralı Limited Heat Wave ismi de yarışın sigortası benim nazarımda. 8, 9, 3, 4 her kuponda bulunmasını tavsiye edeceğim isimler. 5 ve 6'ya da geniş kurgularda şans tanıyabilirsiniz bu koşu özelinde. Geldik günün 3. ayağına. Günün 3. koşusu. Dişilere mahsus bir maiden mücadele izleyeceğiz. Burada tabii ciddi bir AGF oranı var karşımızda. 1 numaralı Lotsa Steel ismi. Uzun bir mesafede start alacak. Daha önce bu mesafe deneyimli olmayan bir isim. Kağıdına baktığımızda bölgesel bir kağıdı var. Yani Arizona bölgesinde hizmet veren bir aygırın temsilcisi ve genellikle incelediğimde kısa mesafede başarılı taylar vermiş. Burada da bakıldığında ilk kez uzun mesafe deneyimleyecek. Eğer ki liderliği alır, ön tarafa kendini atar ve tempoyu rakiplerine uyarlayıp kandırabilirse rakiplerini, evet 1 numaralı Los Steel için grubun iyi kalibresi yüksek atlarından biri diyebilirim. Ancak ilk kez çıkacağım mesafede şayet bir sıkıntı yaşar ve öne de hamle yapan atlarla beraber tempo yükselmiş olursa o zaman da devreye işte 4 numaralı Ops ismi gelir ki ben bu ihtimali biraz daha yüksek gördüğüm için ve kağıt olarak bakıldığında daha etkili bir kanatta olduğu için ve bu mesafe deneyimi olup bu mesafede start aldığı iki yarışında da ikincilik elde etmiş olan bir 4 numaralı Ops bence son iki yarışta da üzerinde olan bir ikincilik elde etti ve bugün mesafeyi yeniden uzattığı binicisi Leslie Maving idaresinde yarışın bana göre en şanslı atı konumunda. 4 numaralı Ops farklı bahis oyunları içinde özellikle sizlere önereceğim isim olacaktır. Sabit ihtimalli Ganyan dahil olmak üzere. 4 numaralı Ops favorim. 1 numaralı Losa Steel değinmiştim. O da yine yarışın iddialı atlarından bir tanesi. Ona da şans veriyorum. 5 numaralı Lupita son yarışında mesafe biraz kısa gelmiş ata. İzleme imkanı buldum yarışını. Ops'un ikinci kaldığı, yine bugünkü rakiplerinden Lookout Pass isminin üçüncü kaldığı yarışın dördüncüsü ama rakiplerinden daha deri girmiş foto finish'e. Bugün mesafeyi uzatacak. Ben mesafeyi de uzatmışken ve Turf Paradise Hipodromu'nda aradan döndüğü iki mücadelesinde de yeterli kondisyona ulaştığını da düşündüğüm için bugün yarışın da süratli gitmiş olmasıyla birlikte 5 numaralı Lupita'dan da iyi bir performans bekliyorum bu koşu üzerinde. Yarıştaki sürpriz şansı verdiğim atlardan birisi ve son olarak da 8 numaralı Lookout Pass diyeceğim. Son yarışında üçüncülük elde etti. Mesafe tecrübesi olan atlardan bir tanesi ki Good Samaritan olduğu için babası bir Harlan's Holiday temsilcisi. Her türlü mesafede ve pistte başarılı koşan bir temsilci. Kısrak babası English Channel orada yine uzun mesafede ağırlıklı olarak çim pistte başarı sağlasa da mesafe noktasında kendisine destek verecek bir kağıda sahip. 8 numaralı Lookout Pass'te son sıradan sigorta olarak yazmış olduğum bir isim oldu bu koşu özelinde. 4 ve 1, evet rakiplerinden bana göre ayrılan ikili ama 5 ve 8'de yarışın bana göre sigortaları ama burada özellikle 4 numaralı Ops ismine dikkat edilmesini tavsiye ediyorum. Yarışta beklediğim sürat olursa sonlarda bu isimden daha etkili gelebilecek bir isim göremedim mücadelede.
Geldik günün dördüncü ayağına. Yine ciddi bir AGF oranı var karşımızda. 6 numaralı Pets Paddock Pick ismi. 1100 metre mesafe, süratli isimler var yarışta ki bunların da zaten başında yarışta da %60 AGF oranıyla ilk sırada yer alan 6 numaralı Pets Paddock Pick ismi gelmekte. İki stilinde rakip var. Birisi 4 numaralı Don Juan Buba, bir diğeri de 9 numaralı Passion of Jaws. <coughs> Ama 9 numara hem start dezavantajına sahip hem de 4 ve 6 kadar seri isimler değiller. Burada 6 numara 4'e liderliği bıraksa dahi son yarışında hemen hemen aynı tempolara girip rakibinden 1,5 saniye daha iyi bir performans elde etmiş olan bir isim. O yüzden mesafe odaklı ve tempo odaklı bakıldığında 6-4'ten kolay sıyrılabilecek gibi geliyor. Çünkü 4 numara Don Juan Buba bu mesafede 1.03 içerisinde biten yarışta dahi birincinin 4-5 boy gerisi yarışı tamamlıyorken aynı tempolarda 6 numaralı Pets Paddock Peak 1.02'yi çok kolay koşabildiğini gösteren bir isim. O yüzden 6-4'ten her ne kadar aynı sire sahip olsalar da düzlükte kim diri kalabilir ikisi arasında diye baktığımızda 6 numara diri kalacakmış gibi duruyor. 4 sadece burada 6'nın kazanmamasına sebebiyet verebilecek bir isim gibi duruyor. O zaman da işte sonlarda etkili düzlük sprintiyle gelecek olan ve son çim pist yarışını ölçü almadığım ama kum pistte start aldığı son yarışında muazzam bir sprint örneği gösteren 3 numaralı A Lot of Verve ismi, eğer ki 4 ve 9 6'yı yarışı kazandırmama adına ciddi bir sürate gire sokarlarsa yarışı sonlardaki etkili gelebilecek olan bir isim. 3 numaralı A Lot of Verve bana göre 6'nın en ciddi rakibi konumunda. Normal kuponlar 6 ve 3 şeklinde bu koşuyu geçebilirler ki ben de zaten önermiş olduğum normal kuponda bu iki isme şans tanıdım. Ama yıkma anlamında yıkmışken tam yıkayım parantez içerisinde derseniz de bu koşu özelinde iki isim daha söylerim. 1 numaralı Now and Later Gator ki çok cazip konumda gelmiş olması halinde altılı ikramiyesini bilmiyorum nerelere taşır. Çok cazip konumuyla önereceğim bir isim ve 9 numaralı Passion of Jaws'la önüne 4 ile 6'yı alır. İkisinin kapışmasını fırsata çevirip düzlükte de bu iki rakibden sıyrılırsa bu hipodromun en çok yarış kazanan birincilerinden Orlando Mojica idaresinde birinciliğin güçlü adayı haline gelebilir. 6-3-1-9 en geniş haliyle sıralamam ama normal kuponlarda 6 ve 3 ikilisini şiddetle tavsiye ediyorum bu koşu üzerinde. Hatta şöyle bir tık daha öte götüreyim yorumumda. Burada 6 numaranın oranı sabit ihtimalle Ganyan'da sizi çok cezbetmezse burada cazip konumuyla 3 numaralı A Lot of Verve ismiyle de bir sabit ihtimalle ganyan deneyebilirsiniz. Benim naçizane sizlere anlatmış olduğum gidişat doğrultusunda önereceğim bir isim olacaktır bu koşuda. 6-3-1-9 demiştim bu koşuda 6 ve 3'ü ön plana aldım. 1 ve 9'u da geniş kurguları önerdim ve 5. koşuya geldi sıra. Dişlere mahsus bir mücadele ve benim de gün genelinde Turf Paradise yarış programında Risk aldığım isim 8 numaralı Team Concept ismi. AGF oran açısından da birazcık ki normalde AGF'de değildi. İkinci sıradaydı saat 4 gibi. Şu anda aradan 3 saat geçtiğinde AGF tablosunda ilk sıraya geldiğini görmekteyim. Burada da yine ikinci ayaktaki yorumlarımın bir benzerini söyleyeceğim aslında sizlere. Çünkü burada da yarış her ne kadar kum pistte koşsa da çim pist ağırlıklı isimlerin bir araya geldiği bir mücadele diyebilirim. Yarışın gidişatında 5 numaralı Aloha Kitten ki kumu hiç olmayan bir at. Tamamen çim pist menşeli bir isim ki 8 yaşında belki de ikinci kez kum pist deneyi, hayatında ikinci kez kum pist deneyecek bir isim. Yarışların tamamını neredeyse çim pistte koşan ve kum pistte çok yabancı bir at. Ön tarafa hamle yapmasını bekliyorum. 7 numaralı Shiso Shini. Ön tarafta yine izleme ihtimalimizin bulunduğu atlardan biri. 4 numaralı Prince. Ön taraf içerisinde tempoyu yükseltmeye aday atlardan bir tanesi ve 10 numaralı Badger Kitten ismi yine önde muhtemelen izleyeceğimiz ve temponun yükselmesine katkı sağlayabilecek atlardan biri. Özellikle iki isim 5 ve 7 numaralı atlar ön tarafta liderliği almaktan başka çareleri olmadıkları için yarışın süratli gitmesine sebebiyet verecek ikili diye düşünüyorum. 8 numaralı Team Concept arkadan gelebilecek adam akıllı bir rakibinin de olmadığı mücadelede öndeki süratli yarıştan istifade edebilecek tek sprinter isim olarak grupta ve kum pist noktasında da grubun en tecrübeli ve en yapabilitesi yüksek ismi olarak da dikkat çekiyorken 8 numaralı Team Concept'in bu kadar da uygun bir grubu da bulmuşken rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum ve kum pist tecrübesi, mesafe tecrübesi ve gidişat faktörünü hesaba kattığımda 8 numaralı Team Concept son ikinciliğin ardından bugün rakiplerini geride bırakmasını beklediğim bir isim ki 1600 metre mesafede yaptığı ikincilikte de 1.36 içerisinde koştuğunu 1600 metre mesafede de söylemek gerekiyor. Bu noktada da çok formda bir şekilde geliyor bu koşuya. 8 numaralı Team Concept Turf Paradise yarış programında sizlere günün bankosu olarak önereceğim isim olacak. Sıralı ikili bahis noktasında ilk önereceğim isim 7 numaralı She So Shini ismi olacaktır. Ön grup içerisinden bir isim olsun istedim. 11 ve 12 numaralı atlar yedek kayıtlı. İlk 10 sırada yer alan atlardan en az ikisi koşma hakkını kaybederse 11 ve 12 numaralı atlar yedek kayıtlıyken asıl olarak listeye girmiş olacaklar. Eğer ki 11 numara koşarsa sıralı ikili bahis için yine önereceğim bir isim. Sonrasında 4 numaralı Prince ve 10 numaralı Badger Kitten diyeceğim. Ben 5 numaralı Aloha Kitten'ın kum pistinin neredeyse sıfıra yakın olduğunu düşündüğüm için bugün kendisine gidişat dezavantajlı olduğu için sıralı ikide şans tanımadım. 8 arkası 7, 11, 4 ve 10 sıralı ikili bahis noktasında sizlere tavsiyem. Sabit ihtimalli ganyan noktasında 8 numaralı Team Concept ismi sizlere yine tavsiyemdir. Bank olarak da önereceğim isim 8 numaralı Team Concept olacak. Kapanış ayağına geldiğimizde kalabalık geçeceğim bir koşu olacak. Kurgusal açıdan da ilk 5 ayağa cazip isimlerle de hele ki son ayağa taşıdığımızda çok da seksin istemedim son ayakta. O yüzden toplamda 6 isim tavsiye edeceğim bu koşu özelinde ama Gidişat noktasında hem kulvar avantajıyla elinde bulunduran hem de kendisinden başka ciddi seriliğe sahip isim de göremediğim için de 1 numaralı Prime Example ismini ilk sırada önereceğim sizlere. Manuel Americano gibi yine bölgenin iyi birincilerinden bir tanesi binmiş üzerine de bir kulvardan çıkacak seri bir isim startla beraber ön tarafa düşecektir. 4, 6 ve 7 kendisinin dışından çıkacak olan seri rakipleri olduğu için o bariyer dibinden bir anda süratlenir, ivme kazanırsa ve düzlüğü de bir boy iki boy dönüp savrularak dönme imkanı olmayacağından bir kulvar avantajını iyi kullanarak bariyer dibinden direkt ekonomik şekilde dönebilirse düzlüğü rakiplerinden yarışı çalabilir. Bir numaralı Prime Example benim de ilk sırada şanslı. Kendisini yarışta yakın takip edecek atlardan formda isim 7 numaralı Sky Cloud'da en ciddi rakibi gibi durmakta. Yarışı ön grup içerisinde iki isim 1 ve 7'yi başa alarak değerlendireceğim. Sonrasında da sprinter isimler var tabii ki yarışta. Kim onlar? 9 numaralı Royal Hello ismi yine sonlarda kuvvetli gelebilecek bir isim. 3 numaralı Awesome Storm sprinter karakter gösteren bir isim. Şayet önde 1-4-6-7 kapışırsa en az 9 numara kadar iddialı performans göstermesi gereken atlardan bir tanesi olacaktır. Ve 10 numaralı Dancing Troughs da grubu çok yerlerde takip ediyor. Şu yarış 100 metre daha uzun olsaydı belki 2, belki 3. sırayı alacaktım. Ama mesafe kısa. Yarışın çok süratli gitmesi gerekiyor sonlardaki sprinteri yetiştirebilmesi için. Ama nihayetinde formda bir şekilde geliyor koşuya da. O da etkili birincisi Alex Cruz idaresinde 5. sırada önereceğim isim. 1, 7, 9, 3 ve 10. Her kuponda bulunmasını tavsiye edeceğim isimlerdir. Sigorta olarak da 5 numaralı Go Laker Go %3 AGF oranıyla 7. sırada şu anda. O yüzden gelmiş olması halinde ikramiyeyi yine yukarılara taşıyabilecek yarışın cazip atlarından birisi olduğu için ona sigorta olarak son sırada şans tanıdım. 1, 7, 9, 3, 10 her kuponda bulunmasını tavsiye edeceğim isimler. Gidişat olarak 2'ye böldüğüm yarışta 1 ve 7'yi önden, 9, 3 ve 10'u da arkadan gelebilecek etkili sprinter adayları olarak da sizlere önerdim. 5'te de yarışı kendi adıma kapattığımı söylemek isterim. Evet, 6 koşulu Turf Paradise yarış programında haftanın açılış gününde Padok Global'de sizlere yardımcı olmaya çalıştım elimden geldiği kadarıyla. Son söz tabii ki sizlerde. Keyif açısından biraz keyfi yoksun bir hipodrom. Yani Gulfstream Park, Saratoga, Belmont baz alacağımız yerlerse tabii ki Turf Paradise biraz kalite açısından yoksun bir hipodrom ama yine de dilimiz döndüğünce sizlere akşam vakit geçirebilecek bir kurgu oluşturduğumu düşünüyorum. Artık son söz tabii ki sizlerde olacak. Bugünkü Padok Global yayınımızın burada sonuna geliyoruz. Yarın saatler 18.30'u gösterdiğinde Gulfstream Park yarış programında, ikinci altılı ganyan programında yorumlarımla sizlerin karşısında olacağım. Bugün için müşterek bahise iştirak edecek herkese bol şanslar diliyorum. Yine bugün de bizle beraber olduğunuz için de bir kez daha sizlere teşekkürlerimi iletiyorum. Yarına kadar sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Koşullar değişir, pist değişir, mesafe değişir, kazanan değişir. Ama hipodrom.com'da oynadığın oran değişmez. Çünkü çok beklenen, hep istenen sabit oran hipodrom.com'da. Yarışseverlerin tercihi de değişmez. Hipodrom.com. At yarışı burada oynanır.